Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Stick War Legacy oynayacağız. Bugün sizlerle çok manyak bir şekilde oynayacağız. Çünkü klasik modda zor seviyelere doğru ilerlemiştik. En son Sword Vine mi? Ne orası? Bakalım hemen göstereyim. Göstermedi. Sword Ward. Bıçakların daha ilk temasla uzuvları koparacak kadar bilendiği iddia ediliyormuş bu maçta. Bir tane hemen. Ha, dur saldırıyor lan, bırak bırak. Şu dede var ya. Bir tane diyor okçu bas geri zekalı diyor. TH. Ne diyorsun lan? Okçuyla gidip onlara mı saldıracağız? Ne yapacağız dede? Bırak bırak. Oğlum sal işte, sal sal. Sal geri zekalı sal. Şöyle sıkacağız. Şöyle dede dur dede. Heh, karışma da dur. Hocam bunu aldığımıza göre şimdi bir dakika beni bir bırak, beni bir bırak, beni bir bırak. Hemen şunu bitireceğiz. Hemen şunu da bitireceğiz. Bırakacağız abi. Lan git git git. Yine bir adam mı geliyor? Bir tane adam yapalım hemen. Tamam mı? Şunu hemen biriktirelim. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalda yeni olduğum için, YouTube'da yeni olduğum için abone olup like atmayı unutmayınız. Abone olup like atarsanız ben daha çok video çekmeye teşvik edersiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Şimdi bir tane şey yapmamız lazım. Kazmacıdan abi. O kazmacıyla, tamam mı? Hemen altın kasacağız. Adam basacağız. Galiba bu levele geçersek şu adamlarımız odunu bırakıyor. Artık taş devrinden çıkıp, tamam mı? Kılıçlar alacaklar ellerine. Kılıçlar neyse. Kılıç alacak ellerine. Daha iyi savaşacaklar. Şöyle bas bas bas. Çok sıcak hava. Heh. Ver dayı şunu. Ver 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 ver. Şunu da al. Hemen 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 hemen. Heh, devam edin siz. Ben sizi yola bıraktım. Oo. Abi. Adamlar hızlı, çok adam basmış. Kaç tane var orada? 4, 8, 9 tane var. 10 tane var. E biz ne yapacağız? <laughs> Hiç adam yok. Güzel güzel. Basın lan adam basın, adam adam adam. Şunu da bırakalım. Bir tane şundan basalım. Bir tane bundan basalım. 115 heykel bana birazcık şey verse para. Şu anda alırlarsa bizi yok ederler gibi. O yüzden şöyle okçumuzu alacağız. Bırak lan dur. Gel kanka. Gel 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 gel.
Şöyle şöyle uzaktan uzaktan abi. Ufaktan ufaktan öldüreceğiz. Şöyle şöyle dayı. Öldür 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 öldür. Vur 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 vur. Hah. Şöyle sık bir tane. Kafaya oğlum, kafaya lan. Şöyle hah. Sık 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 sık. <clears throat> Birazcık kısalım sesini de benim sesim bastırmasın. <clears throat> Şöyle şöyle vuracağız arkadaşlar. Adamlar bu arada doluyor tabii ki. Yani mahvedeceğim, mahvedeceğim lan sizi. Oha. Heh. Git git oğlum, git evine git. İyi iyi, biraz iyi okçumuz olmuş da. Bari bunlar savaşırken okçular arkadan indirir hepsini. Bas abi, adam bas, adam bas, adam bas. Adamlar bayağı ya. Yarıları kadar yok. Dur bakalım hayırlısı. Ben birazcık adam basayım da ondan sonra videoyu başlatayım arkadaşlar. Canınız sıkılmasın sizin. Vallahi adamların ordusu şu anda dolmak üzere. Baskın basanındır deyip saldırmam lazım. Ah, şu kaybol lan, kaybol. Şimdi ne yapmam lazım onu düşünüyorum. Bir iki tane daha okçu basarsam direkt ben basacağım. Birkaçını öldürdüm mü gerisi kaçar zaten, destek kuvvet gelene kadar da şu yere indiririz diye umut ediyorum. Benim adamlar tırık biraz. Çirkin baksana, tırık renk. Eyvah, her türlü maç gitti galiba. Basın lan, hiç korkmayın oğlum. Haydi ben size güveniyorum ha. Ha, ha. Şuradan birini de bana ver. Ha, ha, ha. Okçular hadi aslanlarım benim.
Vurun lan. Vur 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 vur. Mahvediyorlar, mahvediyorlar. Ver bana birini ver. Saldırın, saldır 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 saldır. Vur abi, vur vur vur. Allah, destek birlik geldi lan. Boku yedik boku. Ay, kaç Enes, kaç kaç kaç. Bir fen geç, geri çekilin lan. Abo. Adamlar güçlü be dayı. Oğlum biraz hızlı olun lan. 3 tane bundan basak da bari. Okçular olmasa mahvettilerdi. Ay. Bunları öldüreceğim ben. 27. 40 kişiydik, 27 kaldık. Bas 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 bas. Ay. Adamlar kuvvetli hocam. Level arttıkça zorlaşıyor. Dur ben bir ordu daha basayım da hemen arkadaşlar. Orduyu bastım arkadaşlar. Son bir tane adam kaldı. Onu da aldığımız zaman ortalama 45 43 kişi falan oluyoruz. Çünkü niye derseniz birazcık da şeyler var ya. Şuradaki ne diyorlar onlara? Madencilerden de var. O yüzden. Şimdi 600-700 lira bir para biriktirsin. Çünkü biz saldırdığımızda ölen askerlerimiz yerine adam basacağız. Şimdi hazırsanız saldırıyorum. Atak. Saldırın lan. Şunu bana ver. Baştakine ha. Savunun, savunun. Savunun. Vur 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 vur. Bir tane adam ölmedi. Bir tane. Bir tanesi öldü. İki tane öldü. Üç tane öldü. Dört ölmüş. Vur abi, vur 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 vur. Ben neredeyim lan? Ben neredeyim lan? Heh, tamam, maç bizde. Kazandık arkadaşlar. Ne açıldı? Aynen, kılıç açılması lazım. Aynen. Olmaz, bu ne lan? Bir saniye hemen geliyorum.
Şimdi geldim. Şunun kılıcına vereceğim bir tur. Bir tur da şu kafasındakine vereyim. Hazır diyeyim. Oo, bak buradaki zor hocam. Şimdi bak. Yüce Spartanlar ağır silahlı ve iyi eğitilmiş piyadeler olarak bilinir ve mızrakları fırlatabilir veya saplamak için kullanabilir. Yani diyor ki hocam, lalliklerden var diyor. Seni diyor yiyecek diyor. Hemen geliyorlar diyor şimdi diyor. Lalliklerin ismi de arkadaşlar Spartikül mü neyse işte. Ne diyorlar ona? Kalkanlı mızraklı birlik. Hemen o gelmeden ben basacağım adamlarımı. Gelmeden 4 tane yapıyordum ben. Çünkü hatırlıyorum bu oyunu. 4 tane yapıyordum. O 4 tane bunu paramparça ediyordu. Savaşın lan, savaşın, savaşın. Hadi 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 abi. Birazcık hızlı sallayın kazmayı küreye. Şimdi geliyordu o koşarak. Bir tane daha yapayım şunu. Heh. Tamam. Bakayım. Bak doğmuş. Hain kostok. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane madencisi var. Ben ne yapayım abiciğim? 3, 4 tane olsun bizimki de. 5 yapayım bizimkini de. Tam olsun. Bir tane bundan, bir tane bundan dayı. Gelsene lan, ne oldu? Hani geliyordun. Normalde levelde hemen direkt koparak gelmesi lazım bu hain. Direkt hazırlıklı olduk. 8 kişi bastım hemen. Onlar tanklasın. Şimdi bir de okçu yapalım. 4 tane de okçu yaparsak iyi olur. Bunlar 5 kişi falan 6 kişi saldırırlar. Hemen bizimkiler önden tutarken arkadan bizim şeyler, okçular indirir. Hadi bakayım, hadi hadi hadi. Bir tane daha bundan. Hadi abi. Bırak sen git, defol. Çabuk ol sen de hemen şunu al. Bir tane bundan yap, bir tane bundan yap. Geliyor bak, geliyor. Hainler. Vurun lan vurun. Gel lan. Bana gelsin ha. Vur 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 vur. Başar kilidini boş ver. Vur. Vur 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 vur. Daha var mı lan? Gelin lan. Bas adam bas adam bas adam bas.
E bu daha iyi. Adam paramparça ettim. E bu daha iyi abi. Aha. Aha ölüyorlar. Kaç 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 kaç. Aha öldük lan. Tüh. Ama iki tanesini indirdim şimdi. Okçuyu ver, okçuyu ver. Şunu sal. Gel okçu gel. Allah'ını sevdiğim bak lan bak. Şu altında, şu arkasındaki altını satsak. Tamamdır. Şöyle sık. Şöyle sık dayı. Şöyle sık. 10 10 10 10 10 10. 10 10 can mı gider lan? Oh başarı kilitlerimiz de açılıyor. 20 olmuyor mu hiç? Şöyle sıksak mıksak yok. 20 olmuyor. Her yerinde kalkan var. Vur vur vur. O arada da bak arkadaşlar hemen ordumuz basılıyor. Öl lan öl öl. Allah Allah. Oo eylemi lan tek atıyor vallahi. Oğlum adam arkadan şeyi götürüyor lan. Altınları götüren kervanları vur Enes. Heh. Şöyle şöyle dayı heh. Vur bir tane daha. Geç şuradan ya. Heh. Kaç Enes kaç kaç kaç. Beyler. Savaşmaya hazır mısınız lan? Hainler. Şimdik. Şu hemen şunlar da doğsun da savaş.
Hı, tamam. Şimdi başlıyoruz. Buna da başarı kilidi lan. Geç şuradan ya. Hadi bakayım. Hadi hadi. Şunlar dolsun da ben geleyim hemen. Arkadaşlar orada yola çıktı. Şu 15 dakikaya geçti. Ben YouTube'a nasıl açacağım bunu? Onu düşünüyorum bunda. Saldırın lan. Hepsini öldürün. Hepsini hepsini hepsini. Direkt saldır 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 saldır. Kuleyi yıkın. Kuleyi yık, kuleyi yık, kuleyi yık. Yık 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 şu kuleyi yık. Yık şu kuleyi. Ha. Vur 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 vur. Vur abi vur, kuleye vur. Kuleye kuleye kuleye. Kuleye vur lan. Ben neredeyim abi? Heh, ben şeye vuruyorum. Lan geri gel, geri zekalı, geri gel. Ben buyum ha. Vur lan vur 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 Enes, vur Enes. Tamamdır. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Victory.